Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebede her gün bu videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade nokta com adresine üye olarak günlük ve haftalık bültenlerimize ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar gene önemli gördüğüm birkaç husustan bahsedeyim. Dün F E D toplantısı vardı malumunuz. Beklentilere paralel geldi. Faizleri sabit tuttular. Varlık alımlarını ise iki katına çıkardılar. Varlık alımlarının azaltılmanı iki katına çıkardılar. on beş milyar dolarlık bir azaltım söz konusuydu. Bunu otuz milyar dolara çıkardılar. iki bin yirmi iki için ise üç tane faiz artışı öngörüyorlar. Bu en azından piyasaların bir, e, uzun süredir beklediği F E D baskısını nispeten azalttı. Beklentilere, beklentilere paralel geldi. Şimdi önümüzde sadece bir regülasyonla ilgili bir baskı var. Bugün malumunuz bizim Merkez Bankası, özellikle Türk lirası kripto varlıkları için bizim Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Beklenti düşüş yönünde. Belki işte pas geçmesini bekleyenler de var. Buna bağlı olarak da tabii, e, dolar T L'deki hareket Türk lirası cinsindeki kripto varlıkları olumlu ya da olumsuz etkileyecek. Onu da izleyip göreceğiz. Saat ikide toplantı. Ona dikkat etmenizde fayda var. Şimdi arkadaşlar ben gene rezervlerden biraz bahsedeyim. Yani dün itibariyle on bin, e, Bitcoin'lik bir toplam arzda azalış var. Bu Bitcoin'in yukarı yönlü hareketi için destekleyici. Buna dikkat etmekte fayda var. Yani bu önemli. Piyasanın beklentisi hala yukarı yönlü. Lakin fiyatlamalar biraz yavaş ilerliyor. Çünkü zaten işte birkaç haftadır, iki üç haftadır bu Fed'in şahinleşen tutumundan dolayı yeni yatırımcı girişi düşük. Piyasalar sığdı. Hem opsiyonlar hem future'lar hem spot piyasa sığ hacimlerle ilerliyordu. Bu belli bir süre alacaktır yukarı yönlü hareket için. Lakin kurumsal yatırımcı ilgisi devam ediyor. Bununla ilgili Brinks Amerika'daki yedi bin A T M'sinden Bitcoin alım satım özelliği etkil-, ekliyor. Alınabilecek artık yedi bin A T M'sinden Bitcoin. Aynı şekilde Goldman Sachs gene bir kripto saklama kuruluşu. Goldman Sachs'ın da içinde bulunduğu bir grup yatırımcı üç yüz elli milyon dolarlık bir yatırım yaptılar bu firmaya. Bu tarafta önemli. Ee, şimdi dün ben gene birkaç kriptodan, bayağı bir kriptodan bahsetmiştik ama şimdi dünkü haberle beraber, olumlu haberle beraber trendin üstünde olanlar veya işte, e, kanalın üstünde olanlar onayını alıp yukarı doğru gitti. İşte bunlardan mesela Ripple onayını aldı, yukarı gitti. AVAX kanalın üstündeydi, trendin üstündeydi. Onayını aldı, yukarı doğru gitti. Ada altındaydı. Bir de altında olanlar vardı. Onayını alıp hani düşer mi, düşme potansiyeli var, olasılığı var diyorduk. Ama olumlu haberle beraber bunlar da şu an kanalın üstünde tutunmaya çalışıyor. Link keza trendten onayını aldı, yukarı doğru gitti. S X P Kanalın trendin altındaydı. Trendin üstünde tutunmaya çalışıyor. H O T destek direnç çizgisinin üstündeydi. Onayını aldı, yukarı doğru gitti. Keza Matic kanalın üstündeydi. Onayını aldı, yukarı doğru devam etti. En son Doge'ye bakalım. Doge'a. Doge'da da yukarı doğru bir hareket vardı. Bu Tesla hisseleri, işte Tesla araçlarının alınması ile ilgili, Doge ile ilgili. Lakin şu an o da kanalın içinde hareket ediyor. Onun hareketi kısıtlı oldu. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.